Merhaba, takipçilerim, konumuz, Dgraph. Dgraph, merkezi olmayan bir grafik veri tabanı protokolüdür. Geleneksel veri tabanlarından farklı olarak, Dgraph verileri bir ağa göre düzenler. Bu, veriler arasındaki ilişkileri daha kolay kavramamızı ve sorgulamamızı sağlar. Dgraph, merkezi olmayan bir yapıya sahiptir. Bu, verilerin tek bir noktada depolanmadığı ve yönetilmediği anlamına gelir. Bunun yerine, veriler birçok düğüm arasında dağıtılır. Bu, Dgraph'ın daha güvenli ve ölçeklenebilir olmasını sağlar. Dgraph, GraphQL sorgu dilini destekler. GraphQL, sorguları daha sezgisel ve güçlü hale getiren bir sorgu dilidir. Dgraph, çeşitli uygulamalarda kullanılabilir. Örneğin, Dgraph'ı aşağıdakiler için kullanabilirsiniz. Veri analizi. Dgraph, büyük miktarda veriyi hızlı ve kolay bir şekilde analiz etmemizi sağlar. İçerik arama. Dgraph, web siteleri ve uygulamalar için etkili bir arama motoru oluşturmamıza yardımcı olur. Veri görselleştirme. Dgraph, verileri daha anlaşılır hale getirmek için grafikler ve diğer görselleştirmeler oluşturmamıza olanak tanır. Dgraph örnek kodu grafı kullanarak basit bir sorgu oluşturalım. Aşağıdaki kod, bir kullanıcının arkadaşlarının listesini döndürür. Kesme işareti, kesme işareti, kesme işareti. Sol küme parantezi, users, where, sol küme parantezi, name, ek, John Doe, sağ küme parantezi, sol küme parantezi, friends, name, sağ küme parantezi, sağ küme parantezi, sağ küme parantezi, kesme işareti, kesme işareti, kesme işareti. Bu sorgunun çıktısı aşağıdaki gibi olacaktır. Kesme işareti, kesme işareti, kesme işareti. Sol küme parantezi, users, sol küme parantezi, friends, sol küme parantezi, name, Jane Doe, sağ küme parantezi virgül, sol küme parantezi, name, John Smith, sağ küme parantezi, sağ küme parantezi, sağ küme parantezi, kesme işareti, kesme işareti, kesme işareti. Dgraph teknik detaylar. Graph aşağıdaki teknik ayrıntılara sahiptir. Veri modeli. Dgraph verileri bir ağa göre düzenler. Ağın her bir düğümü bir veri öğesini temsil eder. Düğümler arasındaki bağlantılar, öğeler arasındaki ilişkileri temsil eder. Sorun çözme. Dgraph, verileri sorgulamak için GraphQL kullanır. GraphQL, sorguları daha sezgisel ve güçlü hale getiren bir sorgu dilidir. İçerik dağıtımı. Dgraph, verileri birçok düğüm arasında dağıtır. Bu, Dgraph'ın daha güvenli ve ölçeklenebilir olmasını sağlar. Performans. Dgraph, verileri hızlı ve verimli bir şekilde sorgulamayı sağlar. Sonuç Graph, merkezi olmayan bir grafik veri tabanı protokolüdür.
Geleneksel veri tabanlarından farklı olarak, Dgraph verileri bir ağa göre düzenler. Bu, veriler arasındaki ilişkileri daha kolay kavramamızı ve sorgulamamızı sağlar. Dgraph, çeşitli uygulamalarda kullanılabilir. Örneğin, Dgraph'ı veri analizi, içerik arama ve veri görselleştirme için kullanabilirsiniz. Dgraph, merkezi olmayan veri depolama ve sorgulama için yenilikçi bir yaklaşımdır. Dgraph, geleneksel veri tabanlarından daha güvenli, ölçeklenebilir ve verimlidir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere.